Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Ee, evet, <coughs> bugün sizlere karışım hazırlayacağım. Ee, daha önce ben bu videolarımda bahsetmiştim sizlere karışımdan. Ee, daha önce de zaten göstermiştim arkadaşlar ama tekrar gösteriyorum ve ben bu karışımı bu defa farklı bir yerde kullanacağım arkadaşlar. Ee, neler nerelerde kullanacağım onu söyleyeyim başta. Ee, mobilyalarımızda kullanacağım arkadaşlar. Bu karışımı yaptığım zaman mobilyalarımızı veyahut da e, ahşap yerlerimizi, hani toz alıyoruz ya mesela, e, televizyon ünitesi olsun veya yatak oda takımlarınız olsun, oturma odasındaki e, tozlanan yerleri bu karışımla siliyorum. Ve birkaç gün boyunca resmen toz tutmuyor arkadaşlar. İçerisinde toz tutmamasının sebebi ise sadece şöyle bakın zeytinyağım var. Ee, zeytinyağı, sirke ve şöyle göstereyim ben. Bulaşık deterjanı arkadaşlar, ben bunu da kullanıyorum. Herhangi bir bulaşık deterjanı olur, siz hangisini kullanıyorsanız. Şimdi ben bu karışımı hazırlayacağım. Ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle bir çorba kaşığı kadar biraz sirkemi döküyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkasından bir çay kaşığı kadar arkadaşlar. Artık benim elim iyice alıştığı için bakın şöyle yeterli. Çok az olacak. Şimdi diyorsunuz ki e, zeytinyağı olduğu için yağlı yağlı bir şey bırakmıyor mu veya lekeli bırakmıyor mu? Arkadaşlar kesinlikle lekeli ve yağlı, böyle yağlı yağlı bir his bırakmıyor. Bunu garanti verebilirim. Çünkü ben sürekli camlarım olsun, buzdolabım olsun, mutfak dolaplarım olsun, e, kullanım alanları gerçekten çok fazla arkadaşlar. E, hiçbir şekilde böyle yağlımsı gibi bir his bırakmıyor. Şimdi ne yapacağım? Arkasından da şöyle bulaşık deterjanımı döküyorum. Bu da ne kadar oluyor? Böyle bir tatlı kaşığı kadar yeterli oluyor arkadaşlar. Ne yapacağım? Ben bunun üzerine iki bardak e, ılık su ilave edeceğim ve karışımımı hazırlayacağım. Ben şimdi ılık suyumu alıp geliyorum. Evet, ılık suyumu da aldım. Bakın şöyle. Benim bu bardağım iki su bardağına tekabül ediyor arkadaşlar. iki su bardağı ılık su şöyle karışımımın içerisine döküyorum.
Evet, bakın. Şimdi şu kadar bir doluluk oluyor arkadaşlar. İsterseniz çoğaltabilirsiniz. Ee, yani ne yaparsınız? Ee, zeytinyağını iki çay kaşığı yaparsınız. Ee, bulaşık deterjanını iki tatlı kaşığı yaparsınız. Beyaz sirkeyi de iki yemek kaşığı yaparsanız arkadaşlar, dört bardak da su dökerseniz karışımımız fazlalaşır. Ee, bu karışımı hemen kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ee, bekletip kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ee, yani elinizin altında her zaman bulunsun. Hiç önemli değil arkadaşlar. Çünkü ben her daim elimin altında bu karışımı bulunduruyorum mutlaka. Bakın şu an karışımım hazır arkadaşlar. Hatırlarsanız daha önce camlarımı sildim, buzdolabımı sildim ve mükemmel sonuçlar elde ettim. Kesinlikle iz bırakmıyor ve böyle dediğim gibi yağlımsı bir his bırakmıyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Ben bununla mobilyalarımı sileceğim arkadaşlar. Ahşap mobilya. Dediğim gibi kesinlikle böyle birkaç gün, yani size nasıl söyleyeyim, üç gün dört gün boyunca toz barındırmıyor. Yani artık her gün toz alayım derdine son arkadaşlar. Evet, haydi gelin şimdi beraber mobilyalarımızı silelim. Evet, bakın şimdi geldim ben bu ahşap mobilyamı e, sileceğim arkadaşlar. Bakın oldukça zaten şöyle göstereyim, tozlu. E, bakın ve ben bunu temizledikten sonra yani üç gün şöyle kafam rahat bir şekilde duracağım arkadaşlar temizlemeden. Evet, şimdi ne yapıyorum? Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi karışımımı aldım arkadaşlar. Şu kısmını da açayım. Evet. Bakın şöyle sıkıyorum. Yani hepimizin evinde böyle hani e, gerek cam sil olsun veyahut da başka deterjan olsun, ne bileyim bir spreylerimiz elimizin altında vardır değil mi, marketten aldığımız. Ama artık marketten almaya son arkadaşlar. Evinizde doğal karışım kendiniz yapın, kullanın ve gerçekten faydasını çok göreceksiniz yani. Bakın şu şekilde ben tozunu alıyorum ve burası artık böyle birkaç gün toz tutmayacak. Özellikle ahşap arkadaşlar. Yani bana artık gına geliyor. Yani nereden aldım ben bu ahşabı diyorum, başka bir şey demiyorum. Aşırı tozlanıyor ve en ufak tozu hemen anında belli ediyor arkadaşlar. Ben bıktım artık, hani öyle söyleyeyim. Ben toz almaktan bıktım. Bu ahşaptan özellikle. Ama çözümler bitmiyor ve bunun sayesinde ben Artık her gün her gün toz almıyorum. Bakın zaten şöyle çok da güzel e, ayrı bir parlaklık verdi farkındaysanız. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yapın bu karışımı. Yani ben yapın diyorsam yapın, yapmayın diyorsam yapmayın. Memnun kalmadığım bir şeyi asla sizinle paylaşmam arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Şimdi geleceğim şu kısımlara. Buralara da şöyle boydan boya karışımımı sıkıyorum. Bakın kesinlikle yağlı bir his bırakmıyor. Tekrar söylüyorum, yağlı bir his bırakmıyor. E, bulanıklaştırmıyor arkadaşlar ve aksine çok güzel bir parlaklık veriyor. Bakın şöyle temizliyorum. Dediğim gibi çok fazla toz tutuyor bu ahşap. Maalesef. Pişman mıyım? Çok pişmanım. Bu tarzda bir takım <laughs> aldığım için. Evet, bakın bu şekilde temizledim ve böyle yapış yapış bir his kesinlikle yok arkadaşlar. Gayet pürüzsüz, bakın. Çok güzel. Bakın burası da böyle parladı gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir sonuç elde ettim. Yani ahşap olunca bakın buralarda bu tarzda atmalar meydana geldi. Ama yapacak bir şey yok. Bakın pürüzsüz bir şekilde kesinlikle yağlımsı bir his bırakmıyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Evet, ben bugün sizlere bu karışımdan bahsettim. Yani ahşap mobilyalarınızda bu şekilde bu karışımı uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığı ile yapın. Elinizin altında hazır bulunsun. Evet, ben bugün burada videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.